Değerli arkadaşlarım, bu akşam size Aydın'dan, Ege'nin bu güzel ilinden sesleniyorum. Bugün biliyorsunuz Merkez Bankamız kısa vadeli faizleri, yani piyasaya borç verdiği kısa vadeli faizleri 2 puan düşürdü. Bu ilk başta olumlu bir adım olarak belki değerlendirilebilir. Nihayetinde düşük faiz iyidir denilebilir. Ancak zamanında yapılmayan, bilinçsiz bir şekilde sadece ve sadece siyasi talimatla yapılan faiz indirimleri ya da faiz artırımları ekonomimize büyük zarar verdi, veriyor. Bakın bugün ne oldu? Evet, Merkez Bankası faizlerini 2 puan indirdi. Bu Sayın Erdoğan'ın talimatıyla oldu. Arkasından hemen dolar kuru önce 9.40'ı geçti. Biraz önce de akşam saatlerinde 9.50'yi geçti. Yetmedi. Hazinenin 10 yıl vadeli borçlanma faizleri %20,5'u buldu. Bakın Merkez Bankası kısa vadeli faiz indiriyor ama hazinenin borçlanma faizi artıyor. Çünkü yanlış bir zamanda yapılan yanlış bir adım Türkiye'nin risk primini artırdı. İleriye doğru enflasyon ihtimalini artırdı. Kur artınca değerli arkadaşlar, Türkiye'de A'dan Z'ye her şeye zam gelir. Her şeyin fiyatı artar. Bu enflasyona sebep olur. Enflasyonun sonucunda da, enflasyon beklentisinin sonucunda da hazinenin borçlanma faizleri artır ve piyasadaki bütün faizler artar. Bugün olan da aynen buydu. Bakın partili, taraflı Cumhurbaşkanı ve akraba bakan el ele verip 2018 yılında bu ülkenin ekonomisini yönetmeye başlamadan önce hazinenin borçlanma faizleri %10-11 civarında dolaşıyor. Bugün tam iki katına çıkmış durumda bu faizler. Hazinenin borçlanma faizi bu ülkenin bütçesinden ödenen bir faiz. Yıllarca 50 milyar mertebesine giden faiz bu yılki bütçede biliyorsunuz 180 milyar lira olarak konuldu. Gelecek senenin bütçesine 240 milyar lira olarak, bir sonraki yılın bütçesine de 290 milyar lira olarak faiz ödeneği öngörüldü. 50 milyardan 180, 240, 290'a ulaşan faiz ödemeleri var artık bugün Türkiye'nin. Ve bu bütün milletimizden toplanan vergilerle bu faizler ödeniyor. Gerçekten çok üzgünüm. Bu ülkenin tam 11 yıl ekonomisinin başında olan bir insan olarak çok üzgünüm olanlara.
Ülkemizdeki bu kur artışı, hazinenin borçlanma faizinin artışı, A'dan Z'ye bütün piyasa faizlerinin artışı tüm halkımızı gerçekten büyük bir endişeye sevk ediyor. Büyük bir korkuya sevk ediyor. Bugün biz gündüz saatlerinde İzmir'deydik. İlk Bayraklı ilçesiyle başladık. Bayraklı kongremizi yaptık. Bayraklı'da emekli vatandaşlarımız maaşlarının artık sadece gıda alışverişine dahi yetmediğini bize anlattı. Arkasından Menderes ilçemizdeydik. Menderes'te hem ilçe binamızı açtık hem de pazar yerine girdik. Pazardaki esnafımız endişeli. Çiftçimiz endişeli. Kur arttığı zaman gübrenin fiyatı artıyor. Tohumun fiyatı artıyor. İlacın fiyatı artıyor. Mazotun fiyatı artıyor. Yemin fiyatı artıyor. Tarımda, sulamada kullanılan elektriğin fiyatı artıyor. Çiftçilerimiz biz zaten yüksek maliyetlerle karşı karşıyaydık. Bir de dolar kuru böyle 9.40-9.50 olunca bizim durumumuz ne olacak diyor. Pazardan alışveriş eden vatandaşlarımız diyorlar ki bizim halimiz ne olacak? Eline iki tane küçük alışveriş torbası alan vatandaşımız 100 lira 150 lira ödediğini söylüyor pazarda. Geldik akşam vakti Alsancak'a. Anne babalarla görüştük, dertleştik. Çocuklarının geleceğinden endişeliler. Biz çocuklarımızın bu okul masraflarını nasıl karşılayacağız diyorlar. Üniversiteye giden çocuklarımızın yurt parasını nasıl ödeyeceğiz? Harçlıklarını nasıl karşılayacağız diyorlar. Devam ettik Kordon'a. Çok sayıda gençliğimizle sohbet ettik. Lisede okuyan gençlerimiz, üniversitede okuyan gençlerimiz, üniversiteyi bitirip iş bulamayan gençlerimiz. İnanın hepsinin gözlerinde derin bir umutsuzluk vardı. Seslerinde derin bir korku vardı. Gerçekten bu ülkeye çok yazık. Bu ülke bu kadar kötü yönetilmeyi hak etmiyor. Yazıktır, günahtır. Bir ülkenin yönetenler mutlaka aldığımız kararların toplum üzerindeki etkisi nedir? Vatandaşımızın üzerindeki etkisi nedir? Bunları mutlaka düşünmeliler, hesap etmeliler. İstişareyle, ortak akıl arayışıyla bu memleketi yönetmeleri lazım. Bir kişinin ben dedim oldu, ben ekonomistim, benim alanım ekonomi deyip de koskoca bir ekonominin, koskoca bir ülkenin bütün kurumsal altyapısını adeta yok etmesi, bütün kurumlarını etkinsizleştirmesi ve tek kişinin talimatıyla bu koskoca ülkenin ekonomisiyle ilgili kararların alınması maalesef ülkemizi işte bu hale getirdi. Gerçekten içim parçalanıyor. Bu ülke bu kadar büyük bir bedeli niçin ödüyor ya? Bir düşünün. Ya bu bedeli biz niçin ödüyoruz? Kur niye bugün 9,5? Hazinenin borçlanma faizleri daha 2018 yılında %10-11 iken bugün niye %20'nin üzerinde? Sadece ve sadece kötü yönetim sebebiyle arkadaşlar.
Taraflı partili bir cumhurbaşkanı, tek kişinin elinde toplanmış yetkiler, istişarenin ortak aklın sıfırlanması, kadroların zayıflaması ve alın size koskoca bir enkaz, koskoca bir ekonomik kriz. Bakın, bu ülkenin ekonomisini düzeltmenin yolu çok açık. Ne kur, ne faiz, ne de enflasyon talimatla düşmez. İşte Merkez Bankası'nın faizini talimatla düşürürsünüz, aynı anda hazinenin borçlanma faizi fırlar gider. Bugün olan bu. Bir ay önce olan bu. Bir ay önce ne oldu? Merkez Bankası faizini bir puan düşürdü. Hazinenin borçlanma faizi derhal %17,5'tan 19'lara çıktı. Bugün Merkez Bankası 2 puan daha düşürdü. Hazinenin borçlanma faizi 20'yi de geçti. Asıl piyasa faizi önemlidir. Hazinenin borçlanma faizi önemlidir. Hazinenin borçlanma faizi bütün piyasa için bir tabandır. Bütün kredi faizleri hazine faizlerinin üstünde şekillenir. Yani. Bir ülkede faizi, enflasyonu ve kuru düşürmenin yolu öncelikle hukuktan ve adaletten geçer. Hukuku önceleyeceksiniz. Bir ülkede adaleti önceleyen bir yönetim zihniyetiniz olacak. Temel haklar ve özgürlükler konusunda en yüksek standartları hedefleyeceksiniz. En yüksek standartta demokrasiyi hedefleyeceksiniz. Önce ekonominin temelini sağlamlaştıracaksınız. Bütün bu saydıklarım ekonominin temelinde arkadaşlar. Hukuk, adalet, özgürlükler, haklar, demokrasi, bunlar ekonominin temelinde. Ancak o temeli siz sağlam kurarsanız o sağlam temel üzerine sağlam bir bina inşa edebilirsiniz. Şu anda böyle bir şey yok. Şu anda ülkenin ekonomisi gerçekten çok zor bir durumda ve bunun sebebi sadece ekonomi yönetimiyle ilgili yapılan hatalar değil. Aynı zamanda ülkedeki hukuksuzluk, adaletsizlik, hukuki güvenliğin kalmaması, sözleşme hukukunun örselenmesi, mülkiyet hukukunun sıfırlanması. Bütün bunlar ekonominin bozulmasındaki en temel, en ana unsurlar. Bugünkü hükümet ne yapıyor? Sürekli kötüler arasında tercihte bulunmaya çalışıyor. İşte bugünkü tercihler. Yüksek faizi mi tercih edecek, Merkez Bankası faizini, yoksa yüksek kuru mu tercih edecek? Diyor ki ben faiz indireyim bakalım ne olacak. İşte kur aldı başını gitti. Üstelik hazinenin borçlanma faizi de arttı. Hem kur arttı hem faiz arttı. Bir süre sonra bunların hepsi yüksek enflasyon olarak tekrar geri dönecek. Gerçekten yazık bu ülke. Hem kuru hem faizi hem enflasyonu indirmek istiyorsanız temeli sağlam atacaksınız. Bir. Ama o temel üzerine de sağlam bir ekonomi inşa edeceksiniz. Sağlam bir ekonomiyi nasıl inşa edeceksiniz? Öncelikle bütün kritik pozisyonlara dürüst ve ehil insanları getireceksiniz. Üst düzey bütün siyasi kadroları, üst düzey bütün bürokratik kadroları ehil ve dürüst insanlardan oluşturacaksınız.
Ülkeyi ortak akılla, istişareyle yöneteceksiniz. Şeffaf olacaksınız, şeffaf. Hesap verebilir olacaksınız. Kural bazlı bir yönetim anlayışınız olacak. Ve çok iyi bir plan, program ve hazırlığınız olacak. İşte biz değerli arkadaşlar şu anda bunların hepsini çalışıyoruz. Hepsini hazırlıyoruz. Seçimlerden sonra kurulacak hükümetin ilk 90 günde ve ilk 360 günde atacağı bütün adımların bütün detaylarını hazırlıyoruz. Kadrolarımızı hazırlıyoruz. Atacağımız her bir adımın diğer adımlarla tutarlılığını gözetiyoruz. Atacağımız her bir adımın bütçesini mutlaka hesap ediyoruz. Yol haritalarımızı önümüzdeki süreçte vatandaşlarımızın, halkımızın önüne koyacağız. 3 tane eylem planımızı biliyorsunuz açıkladık. Tarımla ilgili olanı, afet yönetimiyle ilgili olanı ve sosyal politikalarla ilgili olanı açıkladık. Dijital dönüşüm ve teknolojiyle ilgili yol haritamızı, eylem planımızı da 27 Temmuz'da İstanbul'da inşallah açıklıyoruz. Düzeltiyorum, 27 Ekim tarihinde, yani bu ayın 27'sinde İstanbul'da açıklıyoruz. Dijital dönüşüm ve teknolojiyle ilgili eylem planımız. İşte bütün bunlar Türkiye'nin yarınları için yaptığımız hazırlıklar. Ve inanın bütün bu sorunlar, bütün bu kriz çok çabuk çözülür. Türkiye çok büyük bir ülke. Daralmış haliyle bile şu anda dünyanın 21. büyük ekonomisiyiz. Genç bir nüfusumuz var. Risk almaya, yatırım yapmaya hazır girişimcilerimiz var. Yeter ki bu ülke düzgün yönetilsin. Yeter ki dürüst ve işin ehli olan insanlar iş başında olsun. Türkiye bunu başarır. Daha önce başardı, yine başarır. 2001-2002 krizinden sonra Türkiye bugünkünden çok daha kötü bir durumdaydı. 20 tane banka batmıştı. Faizler %66 idi. Gecelik faizler %7500 görmüştü. Çok kısa bir süre içerisinde krizi çözdük, ülkeyi ayağa kaldırdık. 2008-2009'da küresel kriz geldi vurdu. Ben Dışişleri Bakanıydım. Bana dediler tekrar dön, ekonomide yine sana ihtiyaç var, ekonominin başına geç. Döndüm ekonominin başına. Ekibimizi kurduk ve yine çok kısa bir süre içerisinde ülkenin ekonomisini ayağa kaldırdık. Şimdi bu krizi çözme işi de bize düşecek, öyle görünüyor. Bugünkü iktidarın ülkenin ekonomik sorunlarına çözüm bulması asla mümkün olmayacak. Asla. Hukuku önemsemeyen, adaleti yok eden, temel hak ve özgürlükler konusunda hiçbir hassasiyeti bulunmayan bir iktidarın bu ülkenin ekonomik sorunlarını çözme imkan ihtimali yoktur, olmayacak. Ekonomide yanlış kadrolar kuran, Ekonomide ortak akıl ve istişareyi bir kenara bırakan, plansız programsız hareket eden bir iktidarın bu ülkenin ekonomik sorunlarını çözme imkanı asla olmayacaktır. İşte biz de tam onun için hazırlanıyoruz. Ekibimizle planımıza, programımızı hazırlıyoruz. Ve inanın ülke bir kabustan uyanır hızında, korkulu bir rüyadan uyanır hızında toparlayacaktır. Sorunsuz bir şekilde bu ülke yoluna devam edecektir. Gençlerimiz korkmasın. Emeklerimiz karamsarlığa düşmesin. Çiftçimiz, esnafımız asla umudunu yitirmesin. Bu ülke güçlü bir ülke. Düzgün yönetildiğinde, dürüst ve ehil kadrolar tarafından yönetildiğinde bu ülke ayağa kalkar, hızla yürür, koşarak yoluna devam eder. Daha önce yaptık, yine yaparız. Ben buradan Aydın'dan, bu güzel ilimizden tekrar tüm ülkeme selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Yarın Aydın İl Teşkilatımızın hizmet binasının açılışını saat 11'de gerçekleştireceğiz. Tüm gün Aydın'dayız. Arkasından İstanbul'daki programlarımızla hafta sonu çalışmalarımıza devam edeceğiz. Hiç endişeniz olmasın. Biz gece gündüz çalışıyoruz. Bu millet için çalışıyoruz. Vatanımız için çalışıyoruz. Ülkemiz için çalışıyoruz ve hazırlanıyoruz. Bu ülke için gecesini gündüzüne katan, gecenin geç saatlerine kadar çalışan çok güzel bir kadro oluştu. Deva kadroları geliyor ve ülkemizin yolu açık, önü açık. Tekrar hepinize iyi geceler diliyorum. Korkma Türkiye diyorum. Umudunu asla yitirme Türkiye diyorum.